Günlerdir konuşuyoruz dedik ama tam olarak anlamaya çalışmak için, yani ne, ne kadar büyük bir felaketle karşı karşıya kaldığımızı ve üstesinden nasıl gelebileceğimizi anlamak için bir değerli bilim insanıyla hidrobiyolog Sayın Levent Artüz'le konuşacağız K R T Akşam Haberleri'nde. Levent Bey, iyi akşamlar efendim, merhabalar.
İyi akşamlar.
Şimdi peş peşe pek çok bilim insanıyla konuşuyoruz günlerdir. Hepsinin e, ittifakla söylediği bir şey var. Zaten hani e, aklın ve mantığın da e, gereği bu. Bir anda sanki böyle dolu yağmışçasına ya da deprem olmuşçasına bir anda karşılaştığımız bir felaket değil. Geliyorum diyen, geliyorum diye bas bas bağıran bir felaketle karşı karşıyayız herhalde. Ne zaman önlem almalıydık ya da ne yapmalıydık bunun olmaması için?
Bunun olmaması için bin dokuz yüz seksen sekiz yılında önlem alınması gerekiyordu. Yani bu çok uzun bir süreç. Bilimle inatlaşılarak bin dokuz yüz seksen beşlerden sonra bir proje gerçekleştirildi. O zaman da karşı çıkıldı bu projeye. Ondan sonra biz bir basamağa, bir binaya çıkar gibi basamak basamak hep farklı olaylarla karşılaştık. İşte Marmara Denizi kıpkırmızı oldu, Marmara Denizi yemyeşil oldu, Marmara Denizi'nde deniz anası adaları oluştu, birçok tür ortadan kayboldu. Bunlarla ilgili kampanyalar yapıldı. Simge, simge balık türleriyle ilgili. Yani bu kırka yakın süreç yaşadık. Her biri diğerinden daha kötüydü. Daha evvel işte iki bin yedi senesinde müsilajlanmayı gördük yine. Ama o zaman bunun kadar baş göstermediği için diyeyim, çok fazla ciddiye almadık ve geldik bugünlere. Yani bu beklene beklene geldi. Bugün olan olay da nihai bir ürün zaten. Bugün ola-, olanın esas gerçekleştiği tarih Mart ayı. Mart ayında gerçekleşmiş olan bir olayı biz nihai ürününü görüyoruz bugün. Yani yumurtayı biz Mart ayında denize kırdık, yumurtanın akıyla bugün meşgul oluyoruz.
Şimdi her benzer durumda olduğu gibi Sayın Levent Artüz, herkes birbirini suçlamaya çalışıyor. Yani şunun yüzünden oldu, bunun yüzünden oldu diye. Kimisi merkezi yönetimi, yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın önlem almamasını, kimisi mevzuatın yeterli olmadığını, kimisi yerel yönetimleri, kimisi sanayicileri suçluyor. Ee, yani vatandaşın da bunda ne kadar katkısı varsa vatandaş da herkesin, herkesi suçluyor ama herhalde geldiğimiz noktada bu suçlama faslından e, vazgeçmek ve bir e, önlem paketi üzerinde ya da bir e, önlem e, rotası üzerinde anlaşmamız lazım. Şu noktadan sonra ne yapılabilir hocam?
Yani şu noktadan sonra hiçbir şey yapılamaz. Marmara Denizi öldü. Kimsenin de suçlanmasına gerek yok. Tüm ferdiyle biz bunu yaptık ve bir denizi tamamen yok etmeyi becerdik. Yani bundan sonra, yani zaten bu doğal olarak büyük bir ihtimalle beş altı senede oksijen değerlerine bağlı olarak bakteriyolojik parçalanmayla yok olacak. Ve bunu parçalayan bakterilerin biyokütlesi ve e, ayrışma ürünleri bizi bundan sonraki felakete taşıyacak. Yani biz eğer bir rehabilitasyon düşünüyorsak ilk önce şu anda en kolay yapılabilecek iş dünyanın en kirli akarsularından biri olan Ergene Nehri yine derin deniz deşarjıyla Marmara Denizi'ne Tekirdağ civarından basılıyor. Yani bundan acilen bugün itibariyle vazgeçilmesi, durdurulması ve projenin rehabilite edip Marmara...
Evet, bağlantıda bir sıkıntı e, olduğunu anlıyoruz. Sayın Levent Artüz'le konuşuyoruz. Hidrobiyolog Levent Artüz'le Marmara Denizi'ni e, adeta öldürmüş gibi gözüken bu müsilaj felaketini konuşuyoruz. Levent Artüz en başta, daha doğrusu yapılması gereken en önemli şeyin Ergene Nehri'nin, yani dünyanın en fazla çevre kirliliğini içeren Ergene Nehri'nin atık sularının Marmara'ya derin e, deşarj yöntemiyle e, atılmasının önüne geçilmesini söylüyordu. Sayın Levent Artüz, şimdi duyabiliyor muyuz birbirimizi?
Evet, eğer bunu yapmaz isek, eğer bunu bu işlemi yapmaz, acilen an itibariyle bunu durdurmazsak çok yakın bir gelecekte, yani bir ay, iki ay, beş ay, bir sene değil, biz Karadeniz'i de ciddi anlamda kaybedeceğiz.
Hocam buyurun.
Yani bu çok e, tehlikeli olarak önümüzde duruyor. Marmara Denizi için yapacağımız en olumlu şey bizim süreci, yani bin dokuz yüz seksen dokuz günümüz süreci masanın üzerine yatırıp nerelerde yanlış yaptık, neyi yanlış yaptık, kimler yanlış yaptı, bunların sorgulanması olmalıdır ki biz bundan sonra aynı hataları tekrarlamayalım. Ama aynı hata, yani ilk başladığında Kuzey ve Güney Haliç kolektörleriyle Haliç'in kirletici unsurlarının toplanıp Marmara Denizi'ne derin deniz deşarjı adı altında basılmasıyla aynı yöntem şu anda Ergene'de yapılıyor ve kirletici unsurlar tahmin edilemeyecek kadar büyük boyutlarda. Dün ben tamamen o bölgede deşarjın üzerinde e, alandaydım ve orada çalışmalar yaptık. İşte Marmara'nın batısında zaten şu anda Marem projesi, yani Sevinç Erdal İnönü Vakfı bünyesinde yürütülen Marem projesini e, liderliğini yapıyorum. Yani durum Ciddi anlamda çok kötü ve acilen ama acilen Ergene derin deniz deşarjının durdurulması gerekiyor. Bu da çok zor bir iş değil. Yani İstanbul'un, Bursa'nın veya Çanakkale'nin deniz deşarjlarını durdurmak kadar zor değil. Onlardan çok daha kolay ve acilen yapılması gerekiyor.
Peki Levent Hocam, günlerdir haber görüntülerinde biz de izliyoruz. Böyle belediyelerin ya da bilmiyorum belki bakanlığın bazı ekipleri bir takım botlarla, teknelerle o müsilaj denilen atıkları emiyorlar. İşte o hortumla alıyorlar ya da ne bileyim kovalarla, kepçelerle alıyorlar. Bir takım konteynerlere koyup bir yerlere götürüp atıyorlar. Bu e, sizce e, nafile bir çaba mı yoksa bir yandan bunun da yapılması işi çözer mi? Çünkü bazı bilim insanları da diyor ki yüzeydekini alıyorsunuz ama esas kirlilik dipte, oradan zaten yüzeye çıkıyor diyorlar. O görüntülerle ilgili ne diyeceksiniz?
Yani şöyle diyeceğim, şimdi o işin bir hani politik mi diyeyim, yani bir e, sosyolojik yanı var. Yani bir şey yapmazsanız niye yapmıyorsunuz diye suçlanırsınız. Hani bir şey yapmak lazım, e, bir şey yapılıyor. Ama yani tam anlamıyla nafile, yani şöyle, bunun sorunu ilkokula dayanıyor. Çünkü biz Marmara Denizi'nin yapısıyla ilgili bir coğrafya dersinde bir ders vermedik. Yani bunun kütlesel olarak hesabını bir yapmaya kalksanız, yani bunu bugün hani diyelim ki temizlendi, temizlemeye kalksanız yahut da bir yerden bir yere aktarmaya kalksanız, yani belki de elli sene sürecek bir süreç. Yani öyle şaka değil yani bu kütle. Yani siz bunun e, içinde hava kabarcıkları hapsetmiş ve suyun yüzüne çıkmış olan kısmını hani görsel olarak toplamaya çalışıyorsunuz. Topladığınızın da çok büyük bir bölümü su. Yani bir metreküp saf müsilaj diyelim aldınız, kuruttunuz, bilemediniz bir kahve fincanı kadar bir e, son ürün elde edersiniz. Ama ben bu toplanmasın, yani e, gerek yok anlamında söylemiyorum. Çünkü o yapılmadığı takdirde de olay tam anlamıyla algılanamadığı için kamuoyunda bu sefer de hiçbir şey yapılmıyor denilecek. Yani biz her bakımdan tamamen bir kısır döngüye girmiş vaziyetteyiz. Hem Marmara için hem yapılan uygulamalar için.
Peki hocam, merak edilen bir şey daha var. Onu da izleyicilerimiz soruyorlar. Bu toplananlar nereye götürülüyor, ne yapılıyor? Neticede bu zehirli bir atık mı yoksa zararsız bir şey mi? Yani götürüp bir tarlaya mı atıyorlar, ne yapıyorlar bunları?
Bilmiyorum, onu bana değil toplayanlara sormanız lazım. Yani o benim bildiğim bir şey değil. Yani tabii e, tarlaya falan atılmaz çünkü içinde yüksek miktarda tuzlu su var. Yani en kötü ihtimalle söylüyorum, tuzlu suyu taşırsınız. Bu organik bir materyal yukarı çıkıp da hani daha konsantre hale getirdiğinizde bak yani normal bir e, hayvan ölüsü gibi veyahut da bir bitki ölüsü gibi bakteriyolojik olarak parçalanacak. Parçalanma ürünleri de belirli bakteriler tarafından sağlanacak. Onların bazıları da, ben bakteriyolog değilim ama büyük bir ihtimalle patojen olacak. Yani bu e, pek faydalı bir şey olduğu söylenemez bunun. Organik bir materyal. Yani bu kadar miktarda yumurtanın akı olsaydı sizde, yani bunu nasıl yok ederdiniz onu düşünmek lazım. Ama yani benim konum veyahut da uzmanlık alanım o değil. Toplandıktan sonra ne yapılacağını da onu toplamayı planlayanlara sormak lazım.
Peki. Sayın Levent Artüz, çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi akşamlar. Hidrobiyolog.